Hayırdır Salman? Evin gece manzarasını mı merak ettin?
Manzaranın tadını çıkaracak hal mi bıraktın Haşmet Ağa? Hem kendini hem beni zor durumda bıraktın. Konuşmamız lazım.
Gel.
Haşmet Ağa, konsorsiyuma döndün maşallah. Ancak ilk darbeyi vurmak için niye beni seçtin anlamadım.
Estağfurullah Salman. Benim kimseye bir darbe vurmak gibi bir derdim yok. Eski hukukumuzu hatırlatmak istedim. Hepsi bu. Şimdi Sadi Aksoy'u aradan çıkardık. Silahları da teslim ettik. İş bilmez bir çocuk için bizi karşına almak istemeyeceğini düşünüyorum. Doğru mu?
Haşmet Ağa, doğru söylersin. Doğru söylersin ancak iş sadece benimle bitmiyor. Bu Sadi bana dört parti daha silah vaat etti. Eğer bu silahlar üç gün içerisinde sınırdan çıkmazsa muhatabınız sadece ben olmam.
Ne demek istiyorsun, açık konuş.
Haşmet Ağa, sen benim müşterilerimi az çok tanırsın. Eğer o silahları zamanında yetiştiremezsek muhatabınız ben değil, silahı bekleyenler olur.
Sen beni tehdit mi ediyorsun Salman?
Hukukumuza binaen içinde bulunduğumuz durumun vahametini bildirmek için söylüyorum. Eğer o silahları zamanında yetiştiremezsek zaten benim kellem gider. Ancak sizi de bitirirler, haberiniz olsun.